Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Arapça güncel basın okuma dersine daha hoş geldiniz. Bugün güncel ama ilginç bir konuyla karşınızdayız. Mısır'ın Dekahliye şehrine bağlı bir köyde yaşanan bir olay. Bir kız çocuğu e, sokakta öğretmencilik oyunu oynarken e, işin tamamen bir okula dönüştüğü bir olayın haberini size aktaracağız. Bu haber El Cezire Net'ten alınan bir haber. Başlık: Muallimetü Şari'i, cadde öğretmeni, sokak öğretmeni. At-tifletu Rim, küçük kız çocuğu Rim, Rim adındaki küçük kız çocuğu, tukaddimu sunuyor. Durusan, durusen dersler sunuyor. Meccaniyeten ücretsiz olarak, kime? Lil etfali çocuklara, fi kariyetihi köyündeki, köyündeki beraber oyun oynadığı oyun arkadaşlarına ücretsiz ders vermeye başlıyor. Tabi ibretlik bir olay. Ee, insan öğrenmek istedikten sonra ya da öğretmek istedikten sonra e, mekan, zaman hiç de önemli değil. Bunu buradan anlıyoruz. Bize bu şekilde ibretlik bir ders vermiş oluyor küçük kız çocuğu Rim. El hayatu hayat <clears throat> la tahlu boş kalmaz. Mines sadefis mines sadefis saideti, sadef sudfetun kelimesinin çoğulu, tesadüfler demek. Es-saidetu mutlu, mutluluk, mutluluk verici. Mutluluk verici tesadüflerden hayat boş kalmaz. Her an insanı mutlu edecek bir takım şeyler de meydana gelir. Mehma her ne olursa, mehma kâne her ne olursa olsun, hacmul muanati <clears throat> hacmul muanati e, zorlukların, sıkıntıların, sorunların hacmi, büyüklüğü ne olursa olsun insanoğlu mutlu tesadüflerden de boş kalmaz insanın hayatı. Fakat gayyarat muhakkak değiştirdi. Es-sudfetu tesadüf, bu mutluluk verici bir tesadüf. Min nerede olan, min tefasili, min tefasili yevmin, Adiyin. Adi sıradan. Sıradan bir günün tefasil detaylar. Sıradan bir günün detaylarından bir şey, bir tesadüf değiştirdi. Neyi? Fi hayati musavviri şari'i, cadde, sokak fotoğrafçısının hayatında hayatında değişiklik yaptı. Kimdir o sokak fotoğrafçısı? Muhammed Nasır. Muhammed Nasır adında bir fotoğrafçı. Bakın bu çocukları ders yaparken fotoğraflıyor ve bu şekilde sosyal medyasında, sosyal medya sayfasında paylaşıyor. Bagayyarat değişiklik yaptı. Kezalike aynı şekilde bu fotoğrafçının hayatında min mecra eyyami et-tifleti sagirati Rim. Küçük kız çocuğu Rim'in günlerinin akışındaki durum. Evet. Mecra akış manasında, eyyam günler, günlerindeki akış, yani günlerinde yapmış olduğu şeyler yine Muhammed Nasır'ı etkilemiş ve bu şekilde hayatında değişiklikler yapmıştır. Gerçekten hani ibretlik verici bir, ibret verici bir olay olduğu için insanı etkiliyor. <clears throat> Ev veyahut da Rim nasıl isimlendiriliyor? Kema şunun gibi ki yunadihe, ona seslenir. O Rim'e seslenir. Etfalul hayyi, mahallenin çocukları, Miss Rim, Miss Rim diye kendisine seslenirler. Bu Rim'le alakalı bir e, detayı verdi burada. El-lu'betu oyun, elleti öyle bir oyun ki bedeet başladı. Beyne beynel etfali çocuklar arasında başladı. Fil bidayeti başlangıçta, ala sebili terfihi eğlence yolu üzere başladı. Eğlence olsun diye ve tefriği taqati enerjilerini boşaltmak için çocukların oynadığı oyun. Fi eyyamil feragi boş günlerde, okullarında tatil olduğu, koronavirüsten dolayı çocukların evde olduğu, boş olduğu bir zamanda enerji boşaltmak için e, okulculuk oyunu oynamaya başlamışlardı. Batet bu oyun olmuştu mühimmeten insaniyeten, e, insani bir önem kazanmaya başlamıştı. Lil fetati sagirati küçük kız çocukları için vakit geçirmek için önemli bir hal almıştı.
Fakat kânet Rim, muhakkak ki Rim kânet tel'abu oynuyor idi. Evet. Kâne fiili oldu, dır, dir manaları verir. Kânet tel'abu deyince oynuyordu manası veriyoruz. Kıymetli takipçilerimiz. Rim oynuyor idi. Şimdi nasıl bir oyun oynadıklarını anlatıyor. Devral muallimeti öğretmenlik rolünü oynuyordu. Devrun rol manasında. Devral muallimeti muallime öğretmenlik rolünü oynuyordu. Vel etfalu çocuklar ise hüm onlar telamizuha o küçük kız çocuğu Rim'in öğrencileri idi. Vekteşefe keşfetti. Asdikauha o Rim'in öğretmenlik rolünü oynayan Rim'in arkadaşları keşfetti. Neyi? Bil fiili bir şeyi, bir işi keşfettiler. Nedir o? Enneha o Rim kadiratun yapabilir, edebilir. Ala tavsilil ma'lumati ileyhim. Evet. Onlara, ileyhim, onlara yani çocuklara tavsil iletmek, el malumat bilgileri, bilgileri kendilerine ulaştıracağına inandılar. Rim'in bunu yapabileceğine inandılar. Bunu keşfettiler. Rubbama belki de eksteru daha çok olabilir. Mimma kâne yahdusu fil medreseti. Okulda yahdusu meydana gelen şeyden, okulda meydana gelen, elde edilen bilgilerden daha fazla şeyin bile e, olacağına çocuklar inandılar. Böyle bir şeyi keşfettiler kendi kendilerine. Fetehavvelet dönüştü. El-lu'betul iftiradiyetu hayali bir oyun, hayal ürünü olan bir oyun dönüştü. Neye? İlâ medresetin vakiiyetin gerçek bir medreseye dönüştü. Ne ile? Bilevhin bir tahta ile alel haiti duvara asılmış olan, duvarda olan bir tahta ile bu dersler yapılmaya başlandı. Öyle tahta ki teberra'a bağışladı. Bihi onu, tahtayı. Ahadul cirani komşulardan bir tanesi. Carun kelimesinin çoğulu, çoğulu. Ciran.
Niye bu bağışı yapmıştır? Litebde'e başlasın diye. Rim, öğretmen rolündeki kız çocuğu Rim başlasın diye. Şimdi şurada okuyacağımız cümle Rim'i tanıtacak. Ee, cümle itiraziye diyebiliriz buraya. Rim kimdir? Et-tilmizetu öğrencidir. Fis-saffil evveli birinci sınıfta el-i'dadiyyi e, orta okul. Yani ortaokulun birinci sınıfına giden bir öğrencidir. Litebde'e başlasın diye demiştik. Başlasın diye komşusu bir tahta başlamıştı. Neye başlasın? Rihlete amelihe, yapacağı işin yolculuğuna başlasın diye. Mübekkiran erkenden başlasın diye. Bit-tatavvu'i karşılık olmaksızın, herhangi bir karşılık beklemeksizin Rim bu işi yapacak. Muallimeten öğretmen olarak li etfali kariyetiha kendi köyünün çocuklarına öğretmen olarak bu işe erkenden başlasın diye komşulardan birinin bağışlamış olduğu tahtayla bu okutma işi devam ediyor, öğretmenlik işi. El-lugatul arabiyyetu işlenen dersler Arap Arapça dilidir. Vel İngiliziyetu İngilizce öğretiliyor burada. Ve riyadatu beden eğitimi dersi ve ba'dul eczai bazı kısımlar minel Kur'anil Kerimi Kur'an-ı Kerim'den bazı kısımlar. Elleti öyle kısımlar ki tahfazu ezberliyor ha onları es-sagiratu bir küçük kız çocuğunun ezberleyebileceği Kur'an'dan bir takım kısımlar da e, bu okulda işleniyor. Zalike bu saydıklarımız hüve onlar el menhecud dirasiyyu e, ders programıdır. Ellezi öyle ders programı ki takumu rim bi tedrisihi. Takumu normalde ayakta durmak manasında kıymetli takipçilerimiz. Fakat bi harfi ceriyle kullanıldığında bir şeyi yapmak, herhangi bir şeyi, o bi'nin sonrasındaki getirilecek olan kelimeyle beraber mana değişebiliyor. Takumu bi tedrisihi. Ee, Rim onu öğretiyor. Rim'in öğretmeye çalıştığı, uygulamaya çalıştığı ders programı diyebiliriz buraya. Takumu Rim bi tedrisihi. Rim onu okutmaya çalışıyor. Rim'in okutmaya çalıştığı ders programıdır burada sayılan dersler.
Fi fasliha sınıfında Rim'in e, işlediği, yaptığı ders programı öyle sınıf ki el meftuh el meftuhi açık sınıf. Kendi açık sınıfında okuttuğu dersler. Bimevaide sabitetin e, sabit ders programıyla, sabit vakitlerle, derslerin saati de belli. Minel vahideti öğlen birden itibaren dersler başlıyor. Zuhran öğlen birden itibaren başlıyor. Ve hatta gıyâbi şemsi, gıyab kayboluncaya kadar, eşşems hatta gıyâbi şemsi e, güneş batıncaya kadar bu dersler devam ediyor. Evet, güzel bir hikaye, güzel bir kıssa. Hemen bugünümüzde yaşanmış olan iki bin yirmi bir bir on altı Ocağın on altısında El Cezire Net'ten sizler için seçip okuduğumuz bir haber kıymetli izleyicilerimiz. Umarız her yönüyle, her haliyle hem Arapça dilimize faydası olmuştur hem de ibretlik bir olay. Ee, siz takipçilerimize inşallah faydalı oluyordur diye düşünüyoruz. Muhammed Nasır adlı fotoğrafçı bunu kendi sosyal medya sayfasında bu şekilde paylaşmış. Evet kıymetli izleyicilerimiz, dersimiz bu, bu dersimiz buraya kadar. Ee, derslerimizi beğeniyorsanız videolarımızı e, beğenmeyi unutmayın. Faydalı buluyorsanız derslerimizi kanalımıza, Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de sizlerden bu dersleri daha fazla kişiye ulaştırmanızı istiyoruz. Bir dahaki derste buluşmak üzere hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.